Şada canım. Bu kına bu taze yapraklarla hazırlanacak, sonra da eline yakılacak. Elinde nasıl parlayacağını göreceksin canım. Ve bu kınanın elinde parladığını gören herkes de müstakbel kocanın seni çok sevdiğini anlayacak. <laughs>
İşte bu yüzden kına yaprağı toplamaya geldik. O kimyasal kınaları hiç sevmiyorum. Bu evde yapmayıp da dükkandan hazır yemek almak gibi bir şey. Kızım sen ne yapıyorsun? Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Biz zaten topluyoruz. Bırak, elleme onları.
Sorun değil babaanne, sorun değil.
Thapki canım nereye? İleride bataklık var kızım, baksana. O tabelanın üzerinde yazıyor, görmedin mi?
Üzgünüm babaanne, onu görmedim.
Şada canım, biri seni defalarca aradı. Açsana telefonunu, acil olabilir.
Aa, hiç önemli değil teyze. O yüzden açmıyorum.
Açık konuşmazsan önemli olmadığını nereden bileceksin? Telefonun sabahtan beri sürekli çalıyor ama arada bir açıyorsun.
Hayır babaanne, bu öyle bir şey değil. Bu şu telefon şirketleri işte. Beni sürekli arıyorlar. Beni o kadar çok rahatsız ediyorlar ki artık telefonları açmıyorum.
Ha bu doğru, çok sık arıyorlar. Anne, bak bu kadarı yeterli sanki ha?
Evet, yeterli.
Ve şu tarafa da bakalım. Ne dersin anne?
Ha, tamam.
Ah, tamam. Tamam, hadi gidelim.
Ay, çekil.
Bekle. Onları rahatsız etme. Sen onları rahatsız etmezsen onlar da seni rahatsız etmez. Buraya gel.
İşte ben de bu bal arıları gibiyim. Beni rahatsız etmezsen hiçbir şey yapmam. Ama benimle uğraşırsan bedeli çok ağır olur.
Yanlış şeyler yapan insanlar bunun bedelini öder. Ama ne pahasına olursa olsun ailemin zarar görmesine izin vermem.
Vay. Ufak tefeksin ama çok büyük konuşuyorsun.
Gerçekten çok masum görünüyorsun ama her işin bir garip Şada.
Benim işlerimi bozan insanlar bedelini öder.
Ailem için kötü şeyler düşünenler de o evden çıkıp giderler.
Kurtulduk.
Ha, tamam.
Şimdi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi çabuk gidelim.
Bunlar beni yine arıyor. Bu telefon şirketleri hiç rahat vermiyor doğrusu.
<laughs> Gidelim hadi.
Gidelim.
Neden ikide bir beni arıyorsun?
Şada, buraya gel.
Hemen geliyorum.
Bu kim olabilir? Şada'yı bu kadar çok arayan kim ki böyle? Bu kız kesinlikle bizden bir şeyler saklıyor. Kim olduğunu öğrenmeliyim.
Vay canına anne. <laughs> Bu kına töreninde her yer işte böyle rengarenk olmalı. Nasıl görünüyor Şada? Ah, dikkatli ol canım.
Senin seçimlerin her zaman güzeldir.
Tamam, baksana bunlar en beğendiklerim. <laughs> Sen de benim favorimsin tabii. <laughs>
Anne, ben hemen dönerim.
Lütfen işlerinizi bitirin, tören başlamak üzere. Gel anneciğim, gel.
Alo? Sen... Bak, sana defalarca söyledim. Seninle bir alakam yok. Asla olmayacak da, tamam mı? Artık kaybol git.
İşte bu harika. İşte bu çok garip.
Benim Bihaan'a telefon olayını söylemem lazım ama nerede bu?
Nerede şimdi bu Thapki, nerede? Hep saklanıyor. Gerektiğinde asla bulamıyorsun. Hayatıma girdiğinden beri bana çarpıp duruyorsun. Ne istiyorsun benden?
Bihaan, şu anda sana Şada ile ilgili önemli bir şey söylemek istiyorum.
Ben de sana önemli bir şey söyleyeceğim Thapki.
Onun telefonu...
Onun telefonu...
Demek oluyor ki o şüpheli aramaları sen de biliyorsun, öyle mi?
Evet. Birine kaybol diyordu. Kaybol, kaybol git dedi. Öyle.
Bihaan, bunu öğrenmemiz lazım. Onu her kim arıyorsa onu mutlaka...
Şada'yı tanıyordur.
Evet.
Olamaz, çok sinir bozucu. Hiçbir şey yok ama hala peşimde. Ondan kurtulmak için kalıcı bir çözüm lazım bana. Vay! Hoş geldiniz Bayan Thapki Bihaan Pandey. Oo! Demek kına törenimde giyeceğim kıyafeti bizzat getirdin. Vay, etkilendim. Uyarımı unutmamışsın bakıyorum.
Hayır Şada. Bunu babaanne istediği için getirdim.
Ay ne kadar tatlı. Neyse, buraya kadar gelmişken şu sürahiyle bardağı da götür. Hatta odamdaki hiçbir pisliğe tahammülüm yok. Bırak.
Bardak ve sürahi. Sen delirdin mi? Düzgün konuşamıyorsun ama en azından düzgün yürü. Elbisemi berbat ettin.
Üzgünüm Şada. Bak lavabo şurada.
Bunu biliyorum. Lavabo orada.
Numarasını aldın mı? Hemen ara.
Alo? Alo, ben Thapki. Sizinle Şada hakkında konuşmak istiyordum. Hayır, bunu telefonda konuşamam. Sizinle hemen şimdi görüşmeliyim. Tamam, oraya gideceğiz. Çok teşekkür ederim.
Hadi acele et.
Diwakar kapıyı içeriden kilitlemiş. Bir saattir içeride. Ne yaptığını bilmiyorum.
Diwakar. Diwakar, kapıyı aç lütfen.
Açacağım canım, biraz bekle. Sana bir sürpriz hazırlıyorum.
Sürpriz mi?
Burada buluşmak istemişti değil mi? Neden hala gelmedi?
Bihaan.
Demek Şada'ya aşık olan adam bu.
Thapki sen misin?
Ah, evet, Thapki benim ve seni buraya ben çağırdım.
Merhaba. Ben Ritvik.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, ben de Bihaan Pandey. Oturun.
Bu arada siz Şada'yı ne zamandır tanıyorsunuz?
Ve neden sürekli onu arıyorsunuz?
Anlamadım. Neden? Sizi beni tehdit etmeniz için mi gönderdi?
Hayır, hayır. Bakın bizi yanlış anlamayın lütfen. Aslında Şada sizinle görüştüğümüzü bile bilmiyor.
Evet, size yardım etmek için geldik. Ve siz de bize yardım edeceksiniz. Söyleyin, siz Şada'nın neyi oluyorsunuz?
Ben erkek arkadaşıyım. Biz evlenmek üzereydik. Bu kararımızı ailelerimize açıklamak istiyorduk. Ama bunu yapmadan önce işlerim hep ters gitti. Beş parasız kaldım. Şada da beni terk etti. Benimle evlenmeyi reddetti. Şada'nın evleneceğini öğrendiğim zaman da kendimi kontrol edemedim. Onu çok seviyorum.
Lütfen oturun. Bakın, Şada size dönebilir ama bunun için bir şey yapmanız gerekiyor. Bize az önce anlattığınız aşk hikayesini bir de gelip bizim ailemize anlatmanız lazım.
Ailenize mi dediniz?
Evet.
Evet, çünkü Şada benim abimle evlenecek. Ve onun birilerine zarar vermesini ve ailemizin bir parçası olmasını istemiyoruz.
Söyleyin. Bunu yapacak mısınız?
Hayır Thapki. O bunu yapamaz. Patlayan balondan bile korkan bir adamın bunu yapmaya gücü yetmez. Hayır, gidelim. Bayım, eğer onu seviyorsanız korkmayın. Ve eğer korkuyorsanız da kimseyi sevmeyin. Yoksa yalnızca Şada'yı değil, hayatınızdaki her şeyi kaybedersiniz. Gidin ve Şada'yı da unutun.
Hayır, hayır, hayır. Ben Şada'yı unutamam. Ama söylediğinizi yapacağım.
Dadam!
Sürpriz ne Diwakar?
Hadi ama canım, sürprizler öyle söylenmez. Bekle de gör. Ah, dadam!
Bütün bunlar da ne böyle? Ve bu odayı neden süsledin böyle?
Benim sevgili canım karıcığım. İnsan aşkını güzelce süslemek ister. Öyle değil mi? Öyleyse ben nasıl geri kalabilirim ki? Seni gece gündüz öyle çok seveceğim ki kalbine kabul edeceksin.
Diwakar, bu ne demek böyle? Bunları neden yaptın sen?
Aa, neden böyle masum davranıyorsun seni yaramaz? Evet, şimdi bunu söylemeye utanıyorum ama söyleyeceğim. Aslında evlendikten sonra sen ve ben, biz bir olduk. Ama tamamen bir olamadık. İşte burada artık ikimiz varız. Sen ve ben. Burada nihayet seninle baş başa kaldık. <laughs> Bugün sen ve ben ikimiz evliliğimizi kutlayacağız. Yani evliliğimizin ilk gecesi. Hey! Sana ne oldu? Söylediklerimi duyunca utanıp yüzünün tamamen kızaracağını düşünmüştüm. Ama senin yüzün korkudan kapkara oldu. Ha?
<laughs> Öyle bir şey değil. Gerçekten.
Hayatım, bir tanem, sevgilim, canım, tatlım, biricik aşkım. Tek bir şey istiyorum. Buraya gel ve tam burada rahatça otur canım. Ve hiçbir yere gitme. Ben de gidip kendime geleyim. Bugün önemli bir gün, öyle değil mi? Haksız mıyım? <laughs> Sen beni aptal mı sanıyorsun ha? Sen sözlerinle beni kandıracaksın ve ben de senin saçmalığını kabul edeceğim, öyle mi? Şimdi ya uslu durup bu geceyi benimle birlikte geçireceksin ya da gerçek yüzünü göstereceksin.
Hadi gel bakalım. Tanrım, herkes gelmiş. Bu harika. Manohar, dinle, dışarı çık da her şey hazırlanmış mı bir bak. Görmüyor musun? Misafirler geldi bile. Onlara meyve suyu verin.
Tamam.
Hadi ama. Çabuk olsana. Hadi ama.
Tamam peki.
Tanrım, bu evde ne kadar çok mutluluk var. Bizi nazarlardan koru. Ah, umarım bir sorun çıkmaz.
Teyze, yok yere endişe ediyorsun. Hiç sorun çıkmayacak. Baksana, bugün kınam yapılacak. Birkaç gün sonra da düğün. Kısa süre sonra da bu eve senin gelinin olarak geleceğim. Bu yüzden nazar için endişe etme sakın.
<laughs> Tamam, dinle. İçeri gidip mutfaktaki bütün işler bitmiş mi diye bir bakacağım.
Gelip sana yardım edeyim mi?
Hayır, sen sadece burada dur ve töreni bekle. Ve her zaman olduğu kadar güzel görün. Böylece otur burada. Hı? Ben birazdan dönerim.
Şada, sen evlenemezsin. Ben seni almaya geldim. Benimle gel.
Sen... Bu ne cüret? Buraya ne hakla gelirsin ha? Seni buraya kim getirdi?
Biz
Biz.
onu buraya biz getirdik. Evet Şada, bizim yapamadığımızı şimdi o seni çok seven Ritvik yapacak.
Senin gerçek yüzünü herkese anlatacak.
Ve gerçek yüzün ortaya çıktığında gerçekten çok utanacaksın Şada.
Şada, hala vakit var. Bu evliliği bugün boz ve hemen buradan git lütfen. Şada, biliyor musun? Bizim ailemiz en çok senin gerçek yüzünü gördüğünde üzülecek. Bunun olmasını istemiyorum. Bu yüzden Şada, sen hemen buradan gitmelisin. Yoksa mecburen senin gerçek yüzünü herkese göstereceğim. O zaman da kimsenin yüzüne bakamayacaksın.